Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a övgüler olsun. Elbette ki o işten bilen, her şeyden kuşat, her şeyden haberdardır ve her şeyi kuşatandır. Rabbimiz rahmetini üzerimize daim kılsın, bize acısın, bize merhamet etsin. Ey partiler, Erdoğan, Kılıçdaroğlu, diğer kişiler. Bakın şu gidişiniz gidiş değil. Kendinize gelin. Rabbe dönün. Onun nurlu yasaları bizim için seçildi. Bizim için, bize iyilik olsun. Biz doğru yolumuzu bulalım. Aramızdaki ihtilaflar bitsin, kavgalar bitsin. Saçma salak şeyleri hakikatin önüne koymayalım. Adalet sağlam, sapasağlam adaleti ayakta tutalım. Adil hükümler verelim. İşi ehline verelim. İşte e, zulüm etmeyelim. Tamamen e, herkesin mülkü olan ortak zenginlikleri ortak bir şekilde pay edelim. Kimseye kayırmacılık yapmayalım. Yani hile hurda her şey bitsin ve tertemiz tertemiz bir nizam gelsin. İnsanlar mutlu olsun. Kavgalar bitsin, gürültüler bitsin ve İslam bugün nasıl zulüm altında, nasıl zulüm altında? Sen bu çürük çarık şeytani, onların o batı dediğin, o kavga ediyorum dediğin o cahillerin pislik olan yöntemlerini seçeceksin. İslam'ın önüne koyacaksın. Allah'ın yardımı senin yanına olacak, öyle mi? Sen fetih ediyorum, ben büyük başarılar elde ediyorum dediğin yerde yakalanırsın, kahrolursun. Kendine zulmetme. Rabbimiz bizim için en doğrusunu bilir zaten ve onu oraya yerleştirmiştir. Boş yere mi yerleştirmiştir ya? Utan ya. Müslümana Allah'ın indirdiğiyle niye hükmetmiyorsun? Senin anayasan neden Kur'an değil demek bile, onun suratını tükürmek bundan daha iyi ya. Utanın ya. Haydi artık kendimize kıymayalım. Hadi Rabbin izniyle zalimleri bütün en uzak doğudan batıya nerede bir özellikle imandan dolayı zulmü, zulmeden varsa Orta Doğu'da onu alt edecek gönüllü ordumuzda kuralım. Rabbin takdiriyle Rabbin adil yasasında egemen kılalım ve Rabbin gösterdiği yolu takip edelim. Bizim için en hayırlısı bu. İsa Mesih'e iman edin. Gerçekten geldim. Bu dürüstlere rahmet olması, dost doğru yolu bulmaları için, zalimlere pişmanlık sebebi olması içindir. Haydi Allah'a koşun. Gerçekten geldim. Mehdi Mesih İsa Resulullah aranızda. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Aa, kapanmamış. Buna iyi dikkat edin. Anladın mı? Siz buna çok iyi dikkat edin ve bu, bunu derhal haydi başlatalım, bitirelim. Haydi Allah'a koşun. İsa Mesih.